Evet. Kar yağışında yavrular biraz oynasın istedik. Çıkın bakalım. Gelin. Gel oğlum. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Reis. Gel oğlum. Haydi paşa. Gel oğlum.
Bayram eve gidiyoruz lan. Evin yeri kapandı.
Aynen kapanır dayı.
Ama şerefsizler. Ya bu ne? Plan nerede?
İçeri de kapıyı kapat da.
Orası kapalı mı?
Orası kapalı da bazen elden açıyor orayı kral.
Sana ne?
Bazen açıyor buraya orayı.
Hey! Şşt! Bayram kaçıyor gidiyor şimdi. Çabuk!
Buraya gel. Albay.
Hangisi reis?
Albay.
Abay! Oğlum! Abay! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onun ayağına bir şey mi olmuş abiyle abiyle?
Yok dayı, o öyle.
Sol ayağı kırık da.
O sonradan geldi ya dayı. Reis oğlum paşam. Paşam. Ne oldu oğlum?
Bu Bayram ben eve nasıl çıkıyor?
Ne oldu?
Allah
<laughs> Bir şey olmaz dayı, yukarı çıkıyoruz.
Ne?
Yukarı çıkarken bir şey olmaz dayı. Gel.